Sevgili dostlar, tekrar merhaba. Bir arkadaşımızdan şöyle bir sahiplendirme mesajı gelmiş. Yaklaşık 1,5 aylık bu pofidik kıza onu evlat sayıp hayatının sonuna kadar ona bakacak hayvansever bir dostumuzu arıyor.
Korkma kızım, korkma.
Takip şartıyla sahiplendirilecek. Yer İzmir Karşıyaka. Şayet bu güzelliği sahiplenmek isteyen hayvansever dostlarımız olur ise irtibat numarasını videonun açıklama kısmında bulabilirler. Sevgili dostlar, sizlerden bir paylaşım desteği rica ediyorum. Aynı zamanda kanalıma üye olup videolarımı beğenip paylaşma imkanınız olursa arkadaş çevrenize, dostlarınıza kanalımızı önerirseniz mutlu olurum.
Korkma kızım, korkma.
Hepinize keyifli bir gün geçirmeniz dileğiyle. İyi günler.
Korkma kızım, korkma. Korkma. Tamam, korkma kurban olayım. Tamam.